Merhabalar, herkese sağlıklı günler diliyorum. İsmim Tülin Karaatlı, çevre yüksek mühendisiyim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezunum. Bir kadın girişimci olarak 17 yıl önce TQS Uluslararası Belgelendirme firmasını BUTTİM'de kurduk. Uluslararası belgelendirme olarak bildiğimiz hizmeti sunuyoruz. Örneğin kalite, çevre, iş güvenliği gibi konularda istenen uluslararası belgeleri bizler denetliyor ve sunuyoruz. Ağırlıklı olarak tekstil sektörü, Bursa'da yaygın olan, otomotiv sektörü, plastik, kauçuk, metal gibi alt sektörlerinde fabrikalarımızın yerlerinde denetimler gerçekleştiriyoruz ve onların güvenle ürünlerini yurt dışında satabilmeleri için uluslararası geçerli belgeleri kendilerine takdim ediyoruz. Bir Bursa firması olarak onlara çözüm ortağı olarak yanlarında yer alıyoruz mühendis kadromuzla beraber. Umarız bizim de ekonomimize bu anlamda katkımız, onlara bir desteğimiz oluyordur. Teşekkür ediyorum.